Evet gençler, iki bin yirmi altı Y K S'ye artık başlıyoruz. Beni tanımayan arkadaşlar için arkadaşlar ben iki tane mezunluk geçirdim. Ayrıyetten sonrasında da üniversite okurken tekrar sınava hazırlanıp İTÜ'yü kazandım. iki bin yirmi iki Y K S'de dokuz binlik bir sıralama yaptım ama yirmi günlük çalışmıştım öncesinde. Zaten hikayemi dinleyenler vardır, dinlemeyenler de kanaldan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bu sene, bütün sene ben Serkan abiniz olarak yanınızdayım. Zaten biliyorsunuz dükkanı da açtık. Göster Gamzeciğim dükkanı.
Evet.
Şimdi e, kitabımız da var arkadaşlar bizim. Ve sonsuz kaynaklara erişimimiz var yani. Her kaynağı oturup inceleyebiliyorum. Ayrıyetten de en temelden en üste kadar da öğrenciye burada şahitlik yapıp serüveni takip ediyorum. Geçen sene üç yüz dört yüz tane, abarttım değil mi? dört yüz tane yoktur da. iki yüz üç yüz tane öğrenciye arkadaşlar burada birebir e, kitap alırken koşunu da yaptık. Kendi öğrencim de var. Güzel netlerde aldık arkadaşlar. Şimdi benim şunu söylemek istiyorum da öncesinde. Arkadaşlar şimdi eğer çoğu derece öğrencisi ne yapıyor? Adam ilk kaynağı orijinal yüz nette başlıyor, gidiyor şunu şunu bitiriyor. Keza ben de yüz bin gibi sıralama yapmış olmama rağmen üç dört beş benim için en kolay kitaptı. Geri kalan bıyıklıdır, mikro orijinaldir. O tarz empatileri ben dükkan sayesinde yapıyorum. Yani gidip de ilk bine tek sene girmiş bir adamın bu empatiyi yapması bana imkansıza yakın geliyor arkadaşlar. O yüzden herkese de kulağımızı birazcık kapatıyoruz değil mi? O konuda da arkadaşlar kendin gibi değilse, adam üç yüz dört yüz binden bir şey yapmadıysa veya sıfırdan gelmiyorsa onu çok dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü o kulaktan dolma, dıdısın dıdısından oradan araştırıyor, YouTube'da açıyor bakıyor size söylüyor tarzı oluyor. Şimdi arkadaşlar T Y T Matematik'le başlıyoruz. T Y T Matematik'te amacımız da şu arkadaşlar. En temelden alacağım, kalbur üstüne kadar ben size getireceğim. Yani zor seviyede önereceğim. Ama arkadaşlar konumuz ne? Minimum konu, maksimum soru olacak. Zaten insanların tahammül seviyesi yok. Saatlerce girip karekökün M P S'sini otur çöz, çok sıkılırsınız. Daha kolay yoldan direkt üç dört beş seviyesine çıkmaya çalışacağız gençler. İlk kitabımız ne Gamzeciğim? Tabii ki de burada ne var? Bıyıklı on günlük. Şu an ben şeyi de araştırdım. Şuna da baktım. Ee, Şenol Hoca'nın kitabı, bu da gayet güzel gözüküyor. Ama bu daha çok soru bankası gibi, yani gidip böyle çözümlere baka baka yapacağınız herhangi bir kampı olmayan bir kitap. Ve böyle ne bileyim işte mesela gel bak. Bu tarz işlem önce sıfır şeyleri var. Ama böyle sanki bir anda atlıyormuş gibi geldi bana. Böyle yeni nesil sorular birazcık çocuklar korkarmış gibi geldi bana. Mesela bu bıyıklı on günlüğü değil de mikro orijinalin birazcık daha rakibi gibi geldi. O yüzden bunu önerir miyim? Ee, yani bunu aldın, bununla mesela ağacın ilacını beraber götürdün. İlacını. Ama gerek var mı? Bence yok. Çünkü daha üst şeylere çabuk çıkmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bıyıklı on günlüğün on günlük şeyini alacaksınız, tamam mı? Bunu bir dört beş saatlik videoları var. Çok sıfırsan bununla başlayacaksın. Akabinde de Eyüp Hoca, Bıyıklı Mert Hoca falan var ama benim favorim burada Bıyıklı. Neden Bıyıklı arkadaşlar? Çünkü Eyüp Hoca'da benim öğrencilerin çoğu sıkılıyor. Onun oynatma listeleri efsanevi. Ona bir şey demiyorum ama adam böyle anlatırken birazcık sıkılmalar olduğu için Eyüp Hoca'dan direkt konuyu dinlemektense gidip şey yapabilirsiniz.
E, oynatma listesine bakabilirsiniz. Daha A Y T tarafında Eyüp Hoca'yı kullanmanızı öneririm. Bıyıklı Hoca'nın anlatımı biraz daha eğlenceli, daha çok derste tutuyor sizi. O yüzden Bıyıklı Hoca'nın elli beş altmış günlük bir kampı var. Onu alıp ilerlemenizi akabinde tavsiye ederim. Yani kolay kitap ihtiyacımızı mesela mikro orijinal, Acil ilacı, bu tarz kitapları nereden götüreceğiz arkadaşlar? Adamın Bıyıklı'nın e, kamp kitabından götüreceksiniz. Onunla beraber akabine de hemen neyi yapıştırıyorsunuz? üç dört beşin normalini yapıştırıyorsunuz. üç dört beşin normali de arkadaşlar ilk bindeki adamın da bir milyonluk adamın da çözdüğü bir kitap. O yüzden ben üç dört beş çözdüm hemen otuz net olayım tarzında bir şey yok. Onu alıp çözdüğünüzü varsaydıktan sonra direkt A Y T'ye geçeceksiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela orijinali üçteyi çözmeyecek miyim ben abi diyeceksiniz. O noktada arkadaşlar bence çözmeyin. Gidin denemeye geçin. Geometrik kasın. Daha güzel öncelikleriniz var. Şu anda orijinal üç D'yi çözecek arkadaşlar biraz daha bıyıklı evrelerini geçmiş. üç dört beş şu an zaten yarılamış arkadaşlara ben öneririm. Bu ikisinden ikisi de olur. Ben ikisini de çözdüm. üç D'nin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. üç D mesela acı, ucu açık. Yani ne, ne denir mesela? En çok kaç farklı değer alır? Şunda ne kadar olabilir? Böyle olasılıksal soru tipi çok fazla. Yani öyle deneme yanılma soruları çok bulunduruyor. Benim orada çok işime yaramıştı. Ben hep oradan patlıyordum. Hepsini yapmamı sağlamıştı. Kral bir kitaptır. Severiz kendisini. Orijinal de arkadaşlar tek başına çok yeterli bir kitap. Eski zorluğu da yok. Geliyor adamlar buraya diyor ki abi orijinal çok zor, bana niye orijinal öneriyorsun? E sen üç dört beşi biraz biraz çözürsün. Orijinal ayrı ayrı çözersin. Bunun sarı mavi testleri eski kıvamında değil. Her sene gitgide kolaylaşıyor. Bilgi Sarmal'la şu an kapışacak seviyede, hatta neredeyse aynı seviyede de olabilirler. A Y T geometrisi bilgi sarmalı bundan çok daha zor. Bunun geometri kitabından. Onu da ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar ne yapacak mısınız? Orijinal veya üç D'yi kimler alıyor? Bıyıklı evresini zaten geçmiş. Benim matematiğim zaten var diyen arkadaşlar bu ikisinden birini kullanacaksınız. İkisini bir de alabilirsiniz. Mesela ilk on iki konusunu iki taraftan da hızlıcana aynı yerden böyle kendine bombardıman yapacaksın. Ama T Y T mat evresini çabuk geçmemiz lazım. Şu an konumuz T Y T mat. A Y T tarafına geçiş tarafını başka videoda konuşuruz. Çok uzamasın. Kolay da başka ne tavsiyeler veriyoruz arkadaşlar? Bir de şöyle bir kitap var. Mesela Kafa Dengi'nin Temel Orta diye bir kitabı var. Bir dakika şunu şuraya koyayım. Kafa Denginin Temel Orta bunu T Y T olarak gözükün. Bu şimdi ince bir kitap. Bunu bıyıklıdan sonra üç dört beş ile beraber götürebileceğiniz bir kitap arkadaşlar. Geçen sene ben bir öğrenciye kullandırdım. Sırf ikisiyle adam yirmi yedi yirmi sekizlere gitti. Geometrisi yarım yamalakken. Yani size birazcık da herkeste aynı sonuç olmuyor. Adam ikisinin aynısını yapıyor. on beş yirmi net yaparken diğeri yirmi yedi yirmi sekiz net yapabiliyor. O birazcık daha matematik altyapısı, genel yetenek orada da iş devreye giriyor. Yani ben bunu çözdüm nasıl olmadı, şunu çözdüm nasıl olmadı derseniz o noktada da haklısınız arkadaşlar. Çünkü herkes de aynı olmuyor. Mesela ne diyor adam? Ben paragraf kitabı artık çözmek çok boş geliyor diyor. Çünkü ona etki etmiyor, anladın mı? Herkes de aynı sonucu vermiyor. Aslında paragraf kitabı çözmek de boş. En azından bir tane bence çözülmesi lazım. Ve çözümlerini izleyip daha çok çözüm yolu öğrendikçe mantıklıdır. Yoksa ben orada çözümü yanlış, aa okuyayım buradan neden yanlış? O öyle bir şey yok. Yani öyle paragrafımızda yükselmez. Yani paragrafın da bir konu anlatımı vardır. Ona sonra değiniriz.
Akabinde ne? İlacını o şekilde kullanabilirsiniz. Bıyıklı on günlük istemeyenler, ben daha old school takılacağım, kimseden dinlemek istemiyorum, sıkılıyorum öyle diyorsanız da bu paravan alışlarını güzel arkadaşlar. Bu da bak, gel bak. Kendi kendine çözüyorsun. Konu anlatım falan var. Bunu alıyorsun. Çok da hızlı bir yakan kitap. Böyle olduğuna bakmayın. Bunu görmesi de efsanevi. Bunu da alıp kullanabilirsiniz. Şeyi istemeyenler için. Bunu da neyle kombinleyeceksin? Parafla mikro orijinal veya acil ilacıyla beraber kombinleyeceksin. Ya da temel orta kitapla kombinleyeceksin. Akabinde de en son abi ben mezuna kaldım. T Y T mat için ne yapayım diyorsanız arkadaşlar. O noktada orijinalde üç şeyden birini çözmelisiniz. İkisinden biri öncelik. Ya da Barış'ın T Y T'si olduğunu düşün. T Y T'sini alıp çözebilirsiniz. Çok akıcı bir kitap değil. Onu da söyleyeyim. Bence T Y T matematik için bu kadar aşırı zaman harcama gerek yok. Denemelere zaman harcamanız lazım. T Y T matematik zaten T Y T'nin olayı ne? Süre. Bu sene ne oldu? Bu sene T Y T mattan fena patlarlar. O yüzden gene Barış'ın T Y T matematiği pik yapacak gibi düşünüyorum. Geçen sene haritası biliyorsunuz çok sert. En son olarak da ne ekleyeyim? Yani bu kitap, kitaplar bu kadar basit. Sizin asıl mantığınız şu olması lazım. Ben az konuyla nasıl kendim daha çok çözebilirim? Yoksa adamdan sabah akşam sen orada T Y T mat videosu dinle. Onun senin kendin çözmediğin sürece hiçbir anlamı yok. Yarın unutursun. Kendin hatta beş dakika sonra üç soru geçtikten sonra çözmeye çalışsan gene çözemeyeceksin. Buradaki asıl olay bir soruyu kendi başına alıp çözmen ve o şeyde iyi takibini yapman. Yapamadığın soruları iyi biriktirip takibini yapman. O noktadan sonra zaten netler yavaş yavaş yükseliyor. Bir anda şipşak şeyler beklemeyin. Şimdi Gamzeciğim yanlış mıyım? Şimdi sen Instagram'da kaydır kaydır Allah milletin tahammül seviyesi beş saniye düşmüş.
Doğru. Aynen.
Sen gidip de onun V D D'si, bunun V D D'si, sıkılacağınız şeylerden uzak duracaksınız. Mesela Eyüp Hoca'dan dinleme tarzı bir şey var ya. Şimdi sen ondan sıkılıp kapatmak istiyorsan niye onda zorluyorsun? Hiç ders çalışamıyorsun. Tamam adam iyi anlatıyor olabilir. Onun yerine ne yapacaksın? Bıyıklıdan diyeceksin. En azından bitirmiş olacaksın ki bıyıklı hoca da çok iyi.
Ya tabii her hoca için aynı şey geçerli.
Tabii hello. Yani bütün dersler için kanun manun yok. Bu işte yalnızsınız gençler. Bunu da bileceksiniz. Anladın mı? Yalnızsın yani. Kendi başına ne kadar çalıştın, ne kadar yansıttın senin için önemli olan o. Millet salak mı bir iki sene mezuna kalıyor? Niye? Bir sürü hata yapılabilecek, doğruların daha zor yapıldığı, on yedi on sekiz yaşındaki sorumluluğun yüksek olduğu bir sınav. Yani on yedi on sekiz yaşında bir çocuk için zor bir sınav sistemi bu yani açıkçası. Değil mi?
Evet.
O noktada şu an T Y T Matematik için yapılacakları bunlar. Sonrasında zaten deneme deneme önerilerini de yaparız. Bu sene bütün sene size videoları üreteceğim gençler. Takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Beğeninizi de alırım. Seviyorum sizi. Görüşürüz.